Şimdiki durağımız Kazakistan, Nursultan'a gideceğiz. Cahar Salıbay bizi bekliyor. Onunla konuşacağız. Kazakistan gündeminde önemli başlıklar var. Cumhurbaşkanı Tokayev Yüksek Reform Konseyi'ni kurdu. Sosyal açıdan önemli 7 malın ihracatı ülkede yasaklandı ve Kazakistan'da grip aşısı kampanyası da başladı. Hem bu gelişmelerin detaylarını hem de bölgedeki salgınla ilgili son gelişmeleri senden alalım.
Evet Coşkun Özen, sizin de aktardığınız gibi Kazakistan'da Yüksek Reform Konseyi kuruldu. Tokayev 1 Eylül'de halka seslendiği zaman ülkedeki ekonomik, mali, sosyal ve diğer alanlarda temel reformları gerçekleştirmek görevini vermişti. Bahsettiğimiz konseyde bu işler ile görevlendi. Konseyde 10 kişi üye oldu. Bu listede Başbakan Askar Mamin, Milli Banka, Girişimciler Kurumu'nun temsilcileri bulunmaktadır. Sizin de söylediğiniz gibi Kazakistan sosyal açıdan önemli 7 malın ihracatını yasakladı. Bugün Bakanlar Kurulu'nun toplantısı gerçekleştirdi. Toplantı kapsamında Ticaret ve Entegrasyon Bakanı Bakıt Sultanov Mart ayında karantina uygulandıktan beri ülke genelinde kara buğday, şeker, patates, soğan, ayçiçeği gibi malların ihracatının durdurulduğunu belirtti ve de bu gıda ürünlerine satışında katma değer vergisi o %12'den %8'e indirildiğini açıkladı. Dün yayınımızda bahsettiğimiz gibi Kazakistan'da bugünden itibaren aşı kampanyası başlatıldı. Sağlık Bakanı Alexey Tsoy risk altında olan gruba aşının bedava yapılacağını açıkladı. Bu listede hamile kadınlar, çocuklar, kapalı alanlarda çalışan kişiler, Sağlık Bakanı ve yaşlılar bulunmaktadır. Kazakistan'daki salgınla ilgili son rakamları aktaralım. Bugün de ülke genelinde 106.920 vaka tespit edildi. Son 24 saatte 209 hasta iyileşerek sağlığına kavuştu ve 1671 hasta virüs nedeniyle hayatını kaybetti. Özbekistan rakamlarını da söyleyelim. Bu arada Özbekistan'da son 24 saatte 572 yeni vaka tespit edilerek toplam vaka sayısı 48.192'ye ulaştı. 524 hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. Toplamda 44.526 hasta bugüne kadar sağlığına kavuştu ve son 24 saatte 6 kişi virüs nedeniyle hayatını kaybetti. Toplamda Özbekistan'da 404 vefat gerçekleşti. Özbekistan'da bu arada Rusya İçişleri Bakanı'nın pasaport ve vize servisi temsilciliği açılacak. Temsilcilik istihdam için izinler vermesiyle hizmet sunacaktır halka. Karantinadan önce Özbekistan dışında 2,5 milyon vatandaş bulunuyordu. Bunların 2 milyonu Rusya'da çalışıyordu. Karantina uygulamaları kapsamında yarım milyondan vatandaş ülkelerine geri döndü diyelim. Kırgızistan'da da önemli gelişmeler var. Kırgızistan ve Kazakistan arasındaki uçuşlar yeniden başlatılıyor. 20 Eylül'den itibaren Almatı, Bişkek Almatı uçuşu salı ve pazartesi günleri, pazar günleri Air Astana tarafından gerçekleşeceği belirtildi. Kırgızistan'ın Sağlık Bakanı Sabırjan Abdukarimov bir açıklamada bulundu. Kırgızistan Rusya'dan 119.600 doz grip aşısı aldı. Bu aşılar ülke genelinde dağıtıldı ve ilk olarak risk grubunda olan kişilere aşının yapılacağı açıklandı. Azerbaycan gündeminde de önemli gelişmeleri var. Bugün Azerbaycan'da eğitim yılı başladı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev öğrenciler ve öğretmenleri Eğitim yılı ile vesilesiyle tebrik ederek öğrencilere başarılar diledi ve yeni formatta başlayacak eğitim yılında yeni koşullarda öğrencilerin çalışması gerektiğini belirledi. Bu akademik yılda ülke genelinde 4440 okul faaliyet gösterecek. Ermenistan ile ilgili bir haberimiz var. Son 24 saatte Ermenistan 30 kez ateşkes ihlalini gerçekleştirdi. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Birlikleri büyük kalibreli makineli tüfekleri kullanarak cephenin çeşitli yönlerinde 30 kez ateşkes rejimini ihlal etti diyelim. Bu bilgi Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından bildirildi diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Ermenistan'ın sınır tacizleri Azerbaycan'a yönelik sürüyor. Cahar Salıbay'dan aldık.